Bazı insanlar olumsuz bir durum söz konusu olduğunda meseleyi aşırı derecede kişiselleştirerek çok güçlü bir savunma yaptıklarını görürsünüz. Bu meselenin bir ucu. Diğer ucu ise hiç umrunda olmayan bir tipoloji vardır. Bunu da çok gözlemlersiniz. Aynı ortak kullanım alanına sahip iş arkadaşlarından bazıları meseleyi bu kadar kişiselleştirirken bazıları ise sanki o dünyada, o ortamda yaşamıyormuşçasına umursamaz bir tavır takınır. Ne tamamen vurdum duymaz davranacağız ne de meseleyi tamamen kişiselleştirerek bütün olumsuzlukların sebebi bizmişiz gibi davranacağız. Bu ikisinin arasında dengeli bir tavır takınacağız. Birçoğumuz küçükken canımızı yakacak bir kaza geçirdiğimizde evin merhametli kişisi bizi kucağına almış ve kafamızı kolumuzu çarptığımız masaya, sehpaya, kapıya vurarak suçu ona yükleyerek bizi teselli etmeye çalışmıştır. Bunu yaşamamışsak bile günümüz dünyasında gözlemlemiş olabiliriz. Suçu başkasına attığımızda acıyı da başkasına atarak durumdan sıyrılmaya çalışıyoruz. Bu suçlayıcı tavır o anda bizi teselli edebiliyor ya da canı yanan kişiyi bu usulle teselli edebiliyoruz. Ama sorumluluğu biz üstlendiğimizde, yani kendi ihmalimizden dolayı canımızın yandığını fark ettiğimizde ya da çocuğumuza bunu öğrettiğimizde meselenin boyutu değişiyor ve bir sonraki kaza için önlem almaya başlıyorsunuz. Sorumluluk mutluluğu doğuruyor. Aynı şey büyüyünce de geçerli. Sehpaya ayağımızı çarpıp da serçe parmağımızda yaşadığımız o acı hissi bilmeyen yoktur. Bazılarımız döner ve sehpayı tekmeleyerek suçlu sehpaymış gibi davranır. Bazıları büyük fotoğrafı görebildiğini iddia eder ve sehpanın yerini değiştirenlere kızabilir. Bazıları ise ya neden dikkatsiz davrandım da şimdi bu acıyı yaşıyorum, daha dikkatli yürümeliyim yolda der. Bu üç tavır içerisinde en makul olanı hepinizin tahmin edebileceği gibi elbette sonuncu tavırdır. Kişi sürekli ben ne yapabilirim, bana düşen nedir sorusunu kendine sorduğunda karşısında hem bir meşguliyet, hem bir mesuliyet, hem de bir mutluluk alanı oluşturabilecektir. Fakat sürekli suçlayıcı davrandığında hep suçu sehpaya, sehpanın yerini değiştirene ya da bir başkasına attığında o anlık sıyrıldığını düşünse de aslında mutsuzluğunu ötelemiş olacak ve o acı gerçekle tekrar yüzleşecektir. Sorumluluk mutlu olmanız için olmazsa olmaz en önemli şartlardan biridir. Bana düşen nedir? Ben ne yapabilirim sorularına cevap verebilmek için kişinin kendisini tanıması gerekir.
Kendinizi tanıyabilmeniz için ne yapmak istiyorum, ne yapmak zorundayım, ne yapabilirim gibi temel sorulara cevap vermeniz icap eder. Bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizin kendinizi tanıyabilmeniz için size yardımcı olacaktır. Bu soruları sorabilmek ve bu sorulara sahici cevaplar verebilmek cesaret işidir. Burada konuyla direkt alakası olmasa da bir parantez içi bilgi vermek istiyorum. Daha doğrusu bir yorumda bulunmak istiyorum. Biz cesur olan kişilerin cesaret sergileyebildiğine inanıyoruz. Ben şunu iddia ediyorum. Tam tersi söz konusu oluyor. Yani cesur olanlar cesaret göstermiyorlar. Cesaret gösterenler cesur oluyorlar. Cesaret gösterebilmenin ilk adımı ise korktuğunu kabul etmektir. Korktuğunu kabul eden insanlar ancak tedbir alabilirler. Ve tedbir alan insanlar ancak cesaret gösterebilirler. Ve bu cesaret onları cesur kılar. Korkuyu yaşamak en insani hallerden biri. Ancak korkan tedbir alabilir dedik. Tedbirli olan ise cesaret gösterebilir dedik. O halde korkun ve cesur olun. Korkunuzdan utanmayın. Korkunuzla yüzleşin. İnsanın sorumluluk alabilmesi nedenli biz diyebilmesiyle alakalıdır. Biz hem dilde kullanım sıklığıyla biz hem de biz derken kastettiğimiz hinterland anlamında biz. Yani biziniz ne kadar genişse ve nedenli sık kullanıyorsanız o derece sorumluluk alabilirsiniz. Modern düşünme şekli maalesef tabiat ve doğa ile olan ilişkimizi bir çıkar ilişkisi üzerinde kurguluyor. Yani tabiattan ne kadar çok istifade edersek o kadar tabiat bizim için kıymetliymiş gibi bir algı oluşuyor. Tabiat bize hizmet ediyor. Evet, bunu kabul ediyoruz. Ama bu hizmet edişinden kaynaklı ona hizmetkar ya da bir mal gözüyle bakmak yerine emanet bilinciyle baktığınızda işin rengi değişiyor. Siz biz derken tabiatı da doğayı da işin içine aldığınızda ve emanet bilinciyle baktığınızda muhtemel kıtlık, yangınlar, seller, doğa kirliliği, geri dönüştürülemeyen atıkların oluşturduğu tahribat gibi birçok meseleye de bakış açınız değişiyor. Artık size hizmet eden bir tabiat değil, sizin de parçası olduğunuz bir dünya kurgulamaya başlıyorsunuz. İşte kastettiğim biz tam da buradaki biz. Son yıllarda insanlığın çetin imtihanlarla karşılaştığı aşikar. Gerçi insanlık tarihinde acı çekilmemiş bir dönem var mı? Bunu bilmiyorum.
Ama bizim yaşadığımız çağ felaketler çağı olarak isimlendirilebilir. Bu felaketlerin hangileri önlenebilir? Hangileri ise en asgari zararla atlatılabilir gibi sorulara cevap verebilmek ancak biz deyip sorumluluk almakla mümkün olacaktır. Kişi şahsi çıkarlarının haricinde sorumluluk alanlarını genişletebildiği ölçüde mutlu olabilecek. Ne bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın vurdum duymazlığı, ne de her şeyin mesuliyeti bana ait, her ne oluyorsa işte benim yüzümden oluyor aşırılığı. Bu ikisi arasındaki dengeli tavır hayatımızı anlamlı hale getirecektir. Oralı olmayanlarla kendini paralayanlar. Orta yol ne yapabilirim? Bana düşen nedir? Kişisel alanlarınızdaki sorumluluklarınız ile sosyal hayatınızdaki sorumluluklarınız aynı karakterin farklı iz düşüm alanları olarak okunabilir. Mesela yatağını toplamaya üşenen, yatağını toplamayı bir vazife olarak görmeyen bir insanın sosyal hayat içerisindeki sosyal sorumluluklarında da bazı eksiklikler olabileceğini düşünenlerdenim. Bu dediğim %100 böyle olmasa bile genel geçer kaide böyledir. Kişisel sorumluluğuna riayet etmeyen bir insanın toplumsal sorumluluklarını da layıkı veçiyle yerine getirebileceğine çok ihtimal vermiyorum. İnsan varlığını mesuliyette, bu mesuliyetin getirdiği meşguliyet ve yorgunlukta bulabilir. Kendiniz için, dünya için, sevdikleriniz ve sizi sevenler için ne yapabilirim sorusunu sormaya başladığınızda yorulmaya başlayacaksınız. Tam da bu yüzden mutlu olmaya başlayacaksınız. Yorulduğunuz ve yorgunluğunuzdan dolayı mutlu olduğunuz bir dünya kurgulayabilmeniz temennisiyle. Hoşça kalın.